Ege'nin haberi sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün İzmir Torbalı ilçesinde bulunan Pizza Tomato'dayız. Birazdan işletme müdürü olan Adnan Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Adnan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Adnan Yazıcıoğlu. Yaklaşık 2-2,5 yıldır Pizza Tomato Torbalı Şubesi'nde yönetici olarak görevdeyim. Aynı zamanda sizleri tekrar burada görmekten de sevinçliyim, huzurluyum, mutluyum. Gün be gün daha güzel olan, devam etmekte olan hizmetimiz daha da arttı. İyi pozisyona geldi. Sağ olsun arkadaşlarım, iyi bir ekibim var. Daha önce de söylemiştim. Şu anda belki Torbalı'da en iyi ekibiz. Yani bunun üzerine basa basa söylüyorum. Hatta ben bunun devamında biz pizza yapıyoruz diye bir kendi sözüm var. Kesinlikle öyle ama buna destek veriyorlar arkadaşlar. Ve karşılığında alıyoruz. Onun haricinde dediğim gibi 2,5 yıldır burada yönetici olarak devam ediyorum. İşimizi de seviyoruz. Memnuniyetle de yolumuza devam ediyoruz.
Pizza Tomato olarak verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Pizza Tomato olarak verdiğimiz hizmette işte bildiğiniz gibi pizza çeşitleri var. Hamburger, tavuk çeşitleri, patates. En önemlisi bu çeşitlerin içerisinde servisteki hıza dikkat ediyoruz. Orada da artan bir puanımız var. Artı lezzetimiz zaten tartışılmaz, şu anda iddialıyım o konuda. Hakikaten az önce söylediğim gibi ekip bu konuda çok titiz, çok ciddi çalışıyor. Ve marka ürünlerle, isimleri söylememe gerek yok. Marka ürünlerle üretim yapıyoruz. İyi bir ekip, taşıma ekibimiz de son derece profesyonel, çabuk. Bu şekilde de artan bir puanımız var. O yüzden iddialı bir şekilde söyleyebilirim ki Torbalı'da şu anda yemek sektöründe en iyi durumdayız.
Adnan Bey, pandemi sürecinde aldığınız önlemler nelerdir?
Pandemi sürecinde bizim olmazsa olmazımız hijyendi zaten. Ama biz onda her zaman varız ve devam eden de. Artı işte müşterimizin vermiş olduğu, yani daha doğrusu teklifleri, direktifleri doğrultusunda da dikkatle, titizlikle takip ettiğimiz, özellikle paket servisindeki aksamama olması adına ama hijyende biz hep vardık zaten. Diğer görüşmelerde de, röportajlarda da ben bunu üzerine basa basa söylüyorum. Bizim o zaten olmazsa olmazımız. Yani açılıştan kapanışa kadar en önemli vazifelerimizden bir tanesi temizlik ve hijyen. Onunla tabii çalışan arkadaşlarım kep, bone, maske vesaire, orada da titiziz. Bunun haricinde normal şekilde devam ediyor.
Masalarımızın mesafesi de kurallara uygun.
Mesafelerimiz aynen yaklaşık 1.30-1.40 mesafesinde 64-65 kişi olan kapalı alan oturma şeklimizi şu anda 42'ye düşürmüş durumdayız. Ama şimdilik de yeterli gibi gözüküyor. Biz o açığı yani en azından paket serviste kapatmaya çalışıyoruz. Denge görünüyor.
Denge de sağlanıyor bununla beraber.
Evet.
Başarınızın sırrı nedir Adnan Bey?
Şahsım olarak mı? Benim tek başıma başarım olamaz. Ekiple birlikte başarırsak başarıdır. Ben ona inanıyorum. Hakikaten de güveniyorum. İyi bir ekip var arkamda. Görünmez perdenin arkasında çok iyi çalışan bir ekip var. Şahsi başarımı ben kabul etmiyorum zaten. Ama Tomato Torbalı başarılıysa sadece Adnan Yazıcıoğlu değil, arkasındaki 10 kişinin başarısı.
Genç çalışanlarınız var zaten.
Evet. Ortalama yaş ortalamamız 23-24 gibi. İyi bir kadromuz var. Ve de deneyimli bir kadro olmaya başladı. O yüzden de kısmetse ikinci şube neden olmasın.
Bunu zaten ben de sizlere soracaktım ama ilerleyen dönemlerde hedefleriniz nelerdir?
İşte bahsettiğim gibi ekibimiz, daha doğrusu tecrübe kazandığı müddetçe ikinci şubemizin olması gerekli. Ama bu sadece Torbalı ve yakın çevresinde değil, başka ilçelerde olabilir. Düşüncemiz de var.
O zaman buradan da izleyicilerimize şimdiden bilgisini vermiş olduk.
İnşallah.
Peki sizin sektörünüze girmek isteyen genç girişimcilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Valla önce disiplin, düzen, temizlik, hijyen bunlar olmazsa olmazı. Yemek sektöründe, daha doğrusu hizmet sektöründe bu konu olmazsa olmazdır. Yani bunları tamamladığın zaman arkasından başarı geliyor. Ama bunları tamamlamadığın zaman ister istemez olumsuz duruma geçiyorsun.
İzleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Web sitemiz var. Artı devamlı yakın çevrede tanıtımımızı bizzat broşür dağıtımıyla yapıyoruz. Torbalı çevresinde zaten şu anda iyi de tanındığımızı hissediyorum. Öyle düşünüyorum. Sağ olsun müşterilerimiz de bunda ilgisi, katkısı kesinlikle yadsınamaz. O konuda bizzat kendi bütçemizden gerek reklam gerek tanıtımı yapıyoruz, yapmaktayız da zaten. Ama bildiğim kadarıyla tanınıyoruz ve biliniyoruz.
Türkiye'de pizza sektörü ne durumda?
Pizza sektörü valla yani daha önce de bahsetmişizdir. Hani bazı markalar markalaşmanın altında idi ama biz onu şu anda kırmış durumdayız. Tabii ki biz de marka olma yolundayız Tomato olarak. Ama daha önceden sabitleşmiş bazı markalardan biz şu anda özellikle bunu Torbalı'da kırmış durumdayız. O bir kesin. Pazar payının tahmin ediyorum %46-47'si bizde.
Yani yaklaşık, aynen yaklaşık 15-20 gün önceki verilere göre 46-47 bizde.
Çok büyük bir rakam.
Tomato Torbalı olarak. Ha, bu bizi yeter, bizim için yeterli midir? Değil. Daha iyi tabii.
Da. Hizmetlerimizi daha geliştireceğiz.
Kesinlikle ağımız, çeşitimiz de genişleyebilir. Ama önce hizmette kalite önemli.
Bunlar önemli. Hizmet verdiğiniz ilçe sadece Torbalı mı?
Torbalı ve yakın çevresi, çok uzak mesafeye gidemiyoruz çünkü maliyet artı risk, gece taşıması, çünkü gece 24'e kadar hizmet veriyoruz. O saate kadar kurye arkadaşlarımız, yani yakın çevre, uzak çevre ama bir taraftan da zamanında teslimatı olması gerekli. Ona da dikkate alıyoruz.
Sıcak sıcak yemeklere ellerine ulaşsınlar diye müşterileriniz.
Evet, kesinlikle.
O yüzden yakın çevreye sadece şu anlık hizmet veriyorsunuz.
Aynen. Doğru.
Buradan son olarak Adnan Bey hem izleyicilerimize hem de buraya gelen misafirlerinize neler söylemek istersiniz?
Valla bizi memnuniyet, yani memnun eder tercih etmeleri, çünkü düşündükleri tarzda veya tereddüt etmemeleri gereken en başta bizim olmazsa olmamız, şahsım ve ekibim adına söylüyorum. Bir kere temizlik, hijyen, yani kendi mutfakları gibi aynı o rahatlıkta gelip burada gerek salonda gerek paket serviste o rahatlığı düşünebileceklerini ben gönül rahatlığıyla söylüyorum, söyleyebilirim.
O yüzden burayı tercih edebilirler, gelip pizzanızı tadabilirler, evlerine de sipariş verebilirler.
Kesinlikle öyle. Gönül rahatlığıyla biz yani çok titiziz bu konuda. İnanın öyle. Yani zaten müşterimiz de artık tanımaya başladı, hak vermeye başladı. Bu konuda hassasız ve dikkatliyiz.
Açık mutfağınız da var hatta sizlerin.
Evet.
Bu da büyük bir katkı sağlıyordur aslında gelen müşterilere.
Normalde yasaktır ama tereddütlü olanı mutfağımı her zaman gösterebiliyorum. Her an. Her an hazırız. Yani o konuda arkadaşlara, mutfağımızda çalışan arkadaşlara ben güveniyorum. Devamlı ve çalışılıyor. Çalışılır halde her an gösterebiliriz yani o konuda.
Öncelik verdiğiniz şeyler zaten birincisi temizlik, daha sonra ürünün kalitesi.
Evet. Artı taşımada ve hız.
Ve de hız.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz Adnan Bey verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Geldiniz.
Umarım ikinci şubede de bu şekilde güzel bir röportaj gerçekleştiririz.
İnşallah. İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Adnan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.